Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımıza başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber de programımızı tamamlıyor olacağız. Evet, yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. Green Card vizesi almış olanların bir Ocak itibariyle Amerika'ya girişleri olacak mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada tabii takipçimizin Green Card vizesi almış da kastettiği, eğer Green Card çekilişini kazanmış ve daha sonra Amerikan konsolosluğundan geçen yıl göçmenlik vizesini almış olan kişiler ise Amerika'ya girmelerinde bir engel yok. Yalnız bunun istisnası şu olabilir. Eğer Eylül ayının sonuna doğru, Ağustos-Eylül ayının sonuna doğru Amerikan konsolosluğundan o göçmenlik vizesini almış iseler ve ve o vizede Baş, Başkan Trump yönetiminin getirdiği yasaktan bahsediyorsa, sınırlamasından, o zaman evet beklemek zorunda kalacak. Dolayısıyla eğer vizeyi, ki tahmin ediyorum öyle bir durum bu, başka türlü çünkü daha önce vizeyi almış olanların zaten giriş yapmaları gerekiyor. O açıdan eğer sizin aldığınız göçmenlik vizesinde Başkan Trump'ın getirdiği yasaklama engeli var ise hala vizeyi almış olmanıza rağmen, o zaman evet şu an itibariyle Amerika'ya giriş hala yapamayacaksınız. Biliyorsunuz birkaç gün önceki canlı son dakika haberimizde paylaşmıştık. Tam yılbaşından bir gün önce Aralık otuz birde Başkan Trump o kararı, yasaklama kararını Mart'ın sonuna kadar uzattığını açıkladı ve imzaladı. Dolayısıyla şu an itibariyle hala gelmeniz mümkün olmayacak. Biden yönetiminin Ocak yirmide devraldıktan sonra ne yapacağını bekleyip göreceksiniz. Eğer Ocak yirmi itibariyle görevi devralırsa, şey görevi devraldıktan sonra eğer bu kararı hemen iptal ederse o zaman gelmenizde bir engel kalmayacak. Dolayısıyla eğer bahsettiğiniz gibi bir durumsa bir Ocak itibariyle gelme durumunuz ya da bir Ocak'tan sonra gelme durumunuz mümkün değil. Dolayısıyla Mart'a kadar gidecek ya da Ocak yirmiden sonra Başkan Trump'ın dan sonra gelecek olan Biden yönetiminin ne yapacağını görmemiz gerekecek. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Hastaneye dokuz yüz elli dolar borcum var. Amerika'ya girişte sıkıntı yaşar mıyım diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi sizin kişisel borçlarınızın, kişisel Amerika'da oluşturduğunuz borçların sizin Amerika'ya girişinizi etkileyecek bir durumu söz konusu değil. Dolayısıyla sizin bu tarz bir özel borcunuzun oluyor olması Amerika'ya girmenize engel değil. Yani bunu bu şekilde siz değerli takipçilerimize açıklamış olalım. Dolayısıyla e, seyahat etmenizde bir engel görünmüyor diyebiliriz. Evet, Her zaman olduğu gibi tabii ki canlı yayın sorularımıza geçmeden önce genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değer, durumunuzun detaylı tabii değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki biz bu yaptığımız canlı yayınlarımızla siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz. Siz değerli takipçilerimiz sorularınızı bize iletmeye başlayabilirsiniz. Ve canlı yayınımızın, canlı yayınımızın ilk sorusuyla başlayacağız. O da şu şekilde: İş vizesiyle gelip öğrenci vizesine çevirebilir miyim diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer Amerika'ya bir çalışma vizesiyle geliyorsanız ve Amerika'da çalışma vizesiyle bulunduğunuz bir süreçte eğer eğitim alma durumunda adım atacaksınız ve statünüzü eğitim yani öğrenci statüsüne çevirecekseniz tabii ki bu mümkün olabilir. Önemli olan yasal durumunuzun devam ediyor olması çalışma vizenizin ve bu çalışma vizenizdeki yasal durumunuz devam ederken statü değişikliği adımlarını atıp öğrenci başvurunuzu onay aldıktan sonra da öğrenci statüsüne geçmiş olacaksınız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F bir vizesini üniversite cancel ederse Amerika'dayken onu B bire değiştire, dönüştürebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Tabii takipçimizin kastettiği durum Amerika'da öğrenci vizesi ya da öğrenci statüsüyle bulunurken statüsünü B bire dönüştürmekten bahsediyor. Şimdi bu tip adımları atmak için önemli olan sizin öğrenci vizenizin ya da öğrenci statünüzün yasal olarak devam ediyor olması. Eğer üniversite sizin statünüzü cancel ediyorsa ve yani termination ettiği, termination olduysa SEVIS sisteminizde o termination'dan itibaren eğer yasal bir gününüz kalmıyorsa dolayısıyla e, bu noktadaki bir e, statü değişikliği başvurusu yapmanız mümkün olmayacak. Çünkü yaptığınız zaman var olmayan bir öğrenci statüsü üzerinden ilerliyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada e, eğer e, okul herhangi bir cancellation yapmadan statü değişikliği adımı atılabilirse ancak o şekilde statü değişikliği ilerlemeniz mantıklı olacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bir tanıdığım üç dört yıl overstay yaptığı halde aynı vizeyle geçen yıl girişte sıkıntı yaşamamış. Sizce yüzde kaç ihtimalle overstay yapan biri kapıdan geri çevrilir diye ta-, e, takipçimiz soruyor. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Yani son yıllarda Yani son yıllarda derken tabii belki son on on beş yılı kastediyoruz. Bu tarz e, statü e, ihlalleri yapanlar, overstay yapanların yaptıkları kapıda genelde görünür ve belli olur elektronik sistemden dolayı. Dolayısıyla bu şekilde giriş yapanların çoğunun sorun yaşama ihtimali çok yüksek. Çünkü bir kez onlar Amerika'da statü dışı kaldıkları için ve uzun süre kaldıkları için bir yıldan fazla normalde Amerika'ya on yıl giriş yapamamaları lazım. Dolayısıyla bu sorunlu ve sıkıntılı bir durum. O açıdan bu tip durumlarda eğer bu tarz uzun overstay'ler yaptıysa kişi giriş yapmasını tavsiye etmiyoruz. Ama tabii yüzdesinin ne kadar olacağını söylemek çok zor. Ama kapıdan geri çevirme ihtimalinin yüksek olacağını söyleyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Statü değişikliği için V A T ile gelmeden Türkiye'de yapmamız gereken işlemler var mı? C bir'dan F bir istiyorum diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği durum V A T sonrası için yapmamız gerekenler var mı? Hayır, bunun için yapmanız gereken bir şey yok. Dolayısıyla sizin için öncelikle önemli olan nokta V A T için gerekli adımı atıyor olmak ve gelip bu V A T programınıza başlamak ve başarılı bir şekilde programınızı devam ettiriyor olmak ve daha sonrasında da statü değişikliği adımını atılıyor olması. Dolayısıyla gelmeden önce yapmanız gerektiren bir şey yok ve unutmayın, buraya siz V A T programıyla geldiğiniz için o niyetle önce gelip çalışmaları başlatmanızda fayda var. Ama programınızı tamamlamak üzereyken diğer durumun değerlendirilmesinin tabii yapılması mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Haziran ayına kadar geçerli mevcut L bir, L bir vizem var. Ancak şirketin başka bir ülkedeki şubesine atandım. Bu atamayı avukata ve İstanbul'daki konsolosluğa bildirdim. İptal etmemiz sizin için iyi değil ama giriş yapmayın dedi. Şimdi sordum, girebilirsiniz dedi. Konsolosluk son karar size ait ama e, diye e, bir cevapla dönmüş kendisine. Bu takipçimize L bir vizemle giriş yapıp yapamayacağıma dair kesin bir bilgi verebilir misiniz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi burada tabii anladığım kadarıyla takipçimizin kastettiği durum şu. Kendisinin geçerli bir L bir vizesi var ve L bir vizesi gelecek Haziran ayına kadar geçerli. Ve hala kendisi Amerika'daki bulunan şirketle bağlı olan, merkez ya da şubesi olan bir e, diğer bir e, ülkedeki şirketin yerinde zaten çalışıyor. Dolayısıyla L bir ile ilgili olan şartlarda herhangi bir ihlal söz konusu değil. Eğer siz hala vizeniz geçerli olduğu bu süreçte Amerika'ya iş amacıyla geliyorsanız, buradaki şirketin yerine ya da lokasyonunu ziyarete ya da bir iş toplantısına geliyorsanız ya da çalışmaya geliyorsanız firmada bir süre, tabii ki var olan L bir vizenizle gelebilirsiniz. Çünkü onun iptali zaten söz iptal edilmediği için geçerli devam ediyor ve diğer bir durumda hala siz bu işverene ya da işverenin bağlı olduğu diğer bir şirketine çalıştığınız için herhangi bir sorun görükmüyor. Ama önemli olan dediğimiz gibi L bir niyetiyle geliyor olmanız ee, ve bu niyetle giriş yaparsanız aynen bir sorun yaşamazsınız diyebiliriz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bu yılki Green Card çekiliş sonuçları ne zaman açıklanacak diye takipçimiz bize soruyor. Genelde Mayıs ayında, Mayıs ayının başında Green Card çekilişinin sonuçları açıklanır. Ama biliyorsunuz geçen yıl pandemiden dolayı da bir ay aksatmalı açıklanmıştı. Dolayısıyla bu sene tahmin ediyoruz Mayıs ayında tekrar sonuçları öğrenmeniz mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'dan alınan E bir vizesiyle hangi şartlarda Green Card'a geçiş yapabiliriz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer siz E bir vizesini şirketin sahibi, yöneticisi ya da ticaretçi olan kişi olarak alıyorsanız o zaman sizin var olan şirket üzerinden Green Card'a gitmeniz mümkün olmayacak. Ama E bir vizesi altında çalışan olarak geliyorsanız ve şirket size sponsor olacaksa o zaman Green Card'a gitme durumunuz olabilir. Onun dışında tabii sizin şirketiniz üzerinden değil de başka bir iş yeri üzerinden teklif gelirse onların üzerinden Green Card'a gitmeniz mümkün olabilir. Unutmayın, E vizelerinde yönetici yani yatırımcı olan kişilerin e, genelde e, yüksek bir yatırımla buna gitmesi mümkün oluyor. E bir vizelerinde de böyle bir e, imkan mümkün olmayacak yatırım yapılmadığı için ya da yatırım şartı aranmadığı için. Dolayısıyla e, ancak çalışan ise e, kendi firması üzerinden yani çalıştığı firma üzerinden Green Card'a gidebilecek. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Benim yaklaşık yirmi dolar param var bankada. Abimin de şirketi var. Vize başvurusunda abimi sponsor olarak göstermek mantıklı mı? Kendi bankamdaki paramı göstermem mi mantıklı? Tahmin ediyorum takipçimizin kastettiği soruyu bir daha okuyacağım. Rakam herhalde yanlış yazmış orada. Şunu diyor dediğini tahmin ediyorum. Benim yaklaşık yirmi, yirmi bin dolar param var bankada. Abimin de şirketi var. Vize başvurusunda abimi sponsor olarak göstermek mantıklı. Kendi bankamdaki paramı göstermem mi daha mantıklı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer siz turist vizesi başvurusu yapıyorsanız bu kadar bir birikiminizle işte Amerika'ya gelip seyahat etmeniz mümkün. Dolayısıyla kendinizin var olan finansal durumunu gösterebilirsiniz. E, tabii bunun üzerine ek olarak abinizin de finansal durumunu ekleyebilirsiniz. Bunda bir engel yok. Ama bahsettiğiniz şekilde sadece seyahat masraflarınızı karşılayacak yeterli bir miktarınız mevcut görünüyor. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Hiçbir, hiçbir yerde çalışmadım. H iki B vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi unutmayın, H iki B vizelerini alabilmeniz için önemli olan ilk nokta Amerika'dan bir firmanın size sponsor olacak olması bu sezonluk geçici işler için. Herhangi bir tecrübe aranan çok bir durum değil. Ha, önemli olan tabii ne tür bir işte, ne tür bir geçici e, sezonluk işte ne yapacağınız önemli olacak tabii ama herhangi bir tecrübeniz olmadan da yapabileceğiniz işler olabilir. Ama önemli olan öncelikle bu noktada size sponsor olacak firmayı tespit etmeniz diyebiliriz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Geçen yıl Şubat ayında yeşil kart başvurusunda bulunduk. Göçmenlik dairesinden henüz bir duyum alamadım. Ne kadar süre daha beklemem gerekiyor acaba? on bir aydır bekliyorum diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Öncelikle tabii ki ne tür bir Green Card başvurusu yapıldığını anlamak lazım. Dolayısıyla sizin Green Card'a başvuru kategorinizden dolayı uzun süre beklemeniz de mümkün olabilir ya da daha kısa süre içinde süreci tamamlamanız mümkün olabilir. Dolayısıyla sizin anladığım kadarıyla öncelikle göçmenlik dairesi aşamasındasınız ve göçmenlik dairesi aşamasının sonuçlanmasını beklemeniz lazım. Bunun için genelde hangi, hangi göçmenlik dairesindeyse dosyanız merkezi olarak, merkez yeri olarak, dolayısıyla onların bu tür dosyalardaki ne kadar sürede cevaplayıp cevaplamayacaklarını görmenizde fayda var. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H iki B vizesiyle Amerika'da üç sene kaldıktan sonra tekrar iş bulup H iki B vizesiyle yaşamaya devam edebilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Yani takipçimizin kastettiği şu: H iki B vizelerini yenilememiz mümkün olabiliyor mu? Evet, mümkün olabiliyor. Önemli olan bulunan her işte ya da yapılacak tekrar çalışmalarda hepsinin geçici sezonluk işler oluyor olması. Bunlar olduğu sürece sizin tekrar H iki B vize almanız mümkün olacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. on Mart'a kadar turist vizem var. Gidecek olsam sorun yaşar mıyım diye takipçimiz bize soruyor. Sonuçta sizin geçerli vizeniz elinizde mevcut. Dolayısıyla vizenizin geçerli olduğu süreç içinde Amerika'ya giriş yaptığınız sürece herhangi bir sorun yaşamanızı gerektiren bir durum söz konusu değil. Önemli olan tabii gidiş ve dönüş biletinizin oluyor olması, kısa süre gezmeye geliyor olmanız. Şu pandemi döneminde olduğumuz için bu tip şeyler sorgulanabilir. Onun dışında vizeniz bitiyor diye sorun yaşamazsınız. Ama tabii bunu sorabilir görevliler. O noktada da neyse planınız ya da ne zaman tekrar yenileyecekseniz vizenizi dönüp bunları açıklayabilirsiniz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen e, soru da şu şekilde. Hiç yurt dışına çıkmadım. Dil kursuna başvurduğumda onay almak için neler yapmam gerekiyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Tabii ki siz sonuçta dil eğitimi için gelebilirsiniz Amerika'ya, bunun için de vize başvurusunda bulunabilirsiniz. Aa, önemli olan tabii Türkiye'deki bağlarınızın güçlü olduğunu gösterebilmek ve tekrar Türkiye'ye döneceğinizi göstermek. Tabii ki yurt dışı seyahatleri özellikle Avrupa gibi ülkelere yapıldığın, yapılması vize almada pozitif etkisi olan şeyler. Ama onun dışında tabii Türkiye'deki bağlarınız, bir yerde çalışıp çalışmadığınız, eğitiminizi devam ettirip ettirmediğiniz gibi faktörler önemli olabilir. Evet, bugünkü Canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da çiftlik sahibi olan amcam bana, yani sadece benim için E B üç vizesi alabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Tabii ki Amerika'daki bir işletme, şirket size E B üç kategorisi için başvuru yapabilir. Burada önemli olan nokta tabii ne tür bir pozisyonda aradığı kişiyi, çalışacak kişiyi ve sizin de o pozisyona uygun olup olmadığınızın noktasıdır. Eğer bunlar uygun olduktan sonra ve şirket finansal olarak sizin maaşınızı ödeyebilecekse adım atılabilir. Genelde akraba bağı olan e, bu tarz sponsorluklarda e, gerçekten e, bir kişiye ihtiyacı olup olmadığının incelemesi yapılabiliyor. Yoksa onun dışında başvurulmasına tabii ki engel bir durum değildir diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. C bir sonrası statü değiştirip F bir vizesine geçersem ne kadar nakit göstermeli veya sponsor sunacaksak Türkiye'den akrabalarımı gösterebilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki sonuçta siz C bir sonrası öğrenci statüsüne geçiş yapıyorsanız burada gideceğiniz okulun sizden beklediği kadar bir miktar göstermeniz gerekecek. Örnek veriyorum, belki bu on iki bin on üç bin dolar olabilir okuldan okula ya da on yedi bin on sekiz bin de olabilir. Dolayısıyla bu miktar sizin eğitim alacağınız okula göre değişebilir. Ama genel taslak olarak belki on beş on altı civarında hazırlamanız gerekeceğini bilmenizde fayda var. Ya da sponsorunuz olacaksa tabii ki Türkiye'den akrabalarınızı gösterebilirsiniz. Onların sponsorluğunu kabul ediliyor olacak. Şimdi bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'dayken yaşamış olduğum eyalet farklı eyaletten, pardon soruyu tekrar okuyacağım. Amerika'dayken yaşamış olduğum eyalet dışında farklı bir eyaletten araba alsam yaşamış olduğum eyalette aldığım arabayı kullanabilir miyim? Yapmam gereken bir şey var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Siz sonuçta tabii ki başka yaşadığınız eyalet dışından bir eyaletten araba alabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Önemli olan aldığınız arabanın e, transferini, yani plakasını e, şeye transfer yapmanız, yaşadığınız eyalete transfer yapmanız. Bunun için yapmanız gereken eyaletinizde bulunduğunuz. Trump'ın C bir vizelerinin girişlerini Mart'ın sonuna ertelemesi, Work and Travel'a bu yaz gelecekleri erteler mi ya da konsoloslukların açılmama ihtimali var mı diye bugün canlı yayında bir takipçimizin sorduğu soru var. Şimdi bu önemli bir konu. Biliyorsunuz geçen günlerde Başkan Trump'ın geçen yıl Nisan ayında getirdiği yasak ve daha sonra da Haziran ayında çalışma vizelerini, belli çalışma vizelerini de eklediği yasak yıl sonuna kadar geçerliydi. Tabii yılbaşından bir gün önce Başkan Trump yönetimi bu yasağı Mart'ın otuz birine kadar devam ettirdi. Dolayısıyla Bu yasak Work and Travel vizesini alacak vatçı genç arkadaşları etkileyen bir gelişme. Dolayısıyla bunun da anlamı Mart sonuna kadar Amerikan konsolosluklarından C bir vizelerini alamayacaklar. Tabii şunu bilmekte fayda var. E, şu şekilde bakmakta fayda var. Bu seneki yapılacak, yani yirmi yirmi birdeki Work and, Work and Travel programlarına e, çok fazla etkilemeyebilir. Çünkü bu yasak şu an geçen yıldan beri devam ediyordu ve şimdi Mart'ın sonuna kadar devam edecek. Dolayısıyla Work and Travel alacak arkadaşlar Mart otuz birden sonraki aylarda yaz öncesi hala Work and Travel vizelerini alabilirler. Tabi bu arada Biden, yeni başkan Biden'ın yönetime gelmesi bu ay yirmide geldikten sonra bu kararı eğer en kısa zamanda iptal ederse o zaman tabii Mart'ın, yani Nisan'ı beklemeden e, genç arkadaşlar bu tip Work and Travel vizeli başvurularını yapabilecekler. Tabii bu noktada şuna da dikkat etmek lazım. Amerikan konsoloslukları pandemiden dolayı yavaş işliyor, kapalı durumdalar. Dolayısıyla bunu da tabii ki e, olumsuz etkisi olabilir. Ama şu, şu aşamada Biden yönetiminin göreve gelmesini bekleyip bu kararı, e, Trump yönetiminin uzatma kararını iptal etmesini görmemiz lazım. Bu iptal edildikten sonra Work and Travel başvurusu yapacak arkadaşların şansının daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Evet, bugünkü yayın, canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E, o kapatılmasıyla Mart otuz bire kadar e, giremiyoruz ama Ankara'da bulunan konsolosluk istese e, vize vermeye başlayabilir. Konsolosluğun açılabilmesi ve vize verilmesi için yasa olarak adım atabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bir şeyi bilmekte fayda var. Bu güzel bir soru tabii ama sonuçta biliyorsunuz Amerikan konsolosluğu şu an Türkiye'de bu karardan dolayı kapama yapmış durumda değil. Tam tersi güvenlik nedeniyle kapama yapmış durumda. Yani görüşmeleri yapmamakta ve dolayısıyla diğer bir tarafı da pandemi döneminden dolayı. O açıdan ne zaman konsolosluğun açılacağı ve ne kadar sıklıkla vize vereceğini hep beraber bekleyip göreceğiz. Bu noktada zorlama noktası biliyorsunuz yönetime bağlı. Zaten Ocak yirmide Biden yönetimi devraldıktan sonra tahmin ediyoruz State Department aracılığıyla konsoloslukların daha fazla vize vermesi noktasına adım atacaklar. Ama aynı anda da unutmayın, pandemi dönemindeyiz. Bu açıdan da bu tip bir durumun ne kadar etkili olacağını bekleyip görmek lazım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turistik vize öncesi Sırbistan ya da Karadağ gibi vize istemeyen ülkelere gidip gelirsem bu faydalı olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sonuçta tabii ki turist vizesi başvurusu yaparken ülkede, ülke dışına çıkıp gelmeniz de mantıklı. Önemli olan nokta burada Avrupa ülkeleri gibi ülkelere, hani size vize verilen ülkelere gitme durumunu görmek lazım.
Dolayısıyla bu sayede bu sayede kişiler tabii ki bu sayede kişiler tabii ki vize alma şansları artabilir. Ama bahsettiğiniz ülkelerden e, gitmek ne kadar artı getirir bunu e, bilemeyeceğim. Ama tabii değişebilir durumdan duruma. Ama dediğim gibi daha çok bu Schengen vizesi alınabilecek ülkelere gidilmesi çok daha mantıklı olabilir. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da work and travel yapıp S S N sahibi olan öğrenciler Trump'ın vermiş olduğu yardımı alabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi biliyorsunuz ilk gelen, geçen sene gelen pandemi döneminde getirilen ilk yardımda çok work and travel zamanında yapmış ve S S N numarası olmuş kişiler vergi beyanı özellikle yapmışsalar bu kişilere bu yardım gitmiş oldu. Hatta kendileri burada olmadığı halde yardım iletilmiş oldu. Aslında bu paketin yapmak istediği yardım sebebini aslında çok kapsamıyor. Dolayısıyla bu noktada şu an ne yapılacağını bekleyip görmek lazım. Ama bu noktada tahmin ediyoruz epey bir eleştiri vergi dairesine gitti. Burada bulunmayan work and travel yapmış kişilere de bunun gönderilmesinden dolayı. Dolayısıyla şu anki gelen ikinci yardımdan faydalanıp faydalanamayacaklarını zamanla göreceğiz. Dolayısıyla eğer bu noktada size bir yardım geliyorsa görmüş olacaksınız. Dolayısıyla aslında bu yardımı eğer burada Amerika'da yaşamıyorsanız faydalanmamanız lazım. Ama dediğim gibi ilk gibi bir durum gerçekleşir mi bunu bekleyip göreceğiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir soru daha alacağız ve bugünkü programımızı tamamlıyor olacağız. O soru da şu şekilde: turist vizesiyle dil eğitimi alınabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Siz tabii ki Amerika gezme amacıyla geliyorsanız burada gezme amacıyla bulunmanızda fayda var. Dolayısıyla eğer siz e, dil eğitimi alacaksınız, bunu öğrenci vizesi altında yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ama tabii Amerika'da kısa süreli seyahat durumunda bulunurken burada e, ders almak isterseniz tabii ki İngilizce ders alabilirsiniz. Bu amaçla full time belki olmayacak ama kısa dersler almanızda herhangi bir sakınca yok. E, ama dediğimiz gibi daha uzun süreli ya da full time bir dil eğitimi almayı planlıyorsanız bunu öğrenci vizesiyle yapmanızı tavsiye ederiz. Tabii e, bugünkü canlı yayınımız, canlı yayınımızın sonuna geldik. Cevabını alamadığınız sorularınız için bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli bir yayın olmuştur. Bundan sonraki yayınımızda görüşmek üzere ve tabii ki takipçilerimizden kalan